Merhaba arkadaşlar, Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yine güzel bir çocuk yeleği örneği göstereceğim. Hem çok rahat, hem çok kolay, hem de lastikli şekilde açılıp kapanabilen, genişlenebilen bir örnek. Çok amaçlı bir örnek olduğu için istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka gibi. Kendinize göre değişik yerlere uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi birinci ilmeğimi aldım arkadaşlar. İki ters yapıyoruz. İki ters. Pardon, bir düz öreceğim. Bir düz. İki ters. Bir düz. İki ters. Bir düz yaparak sıranın sonuna geliyoruz. Bir düz, iki ters ve bir düz. Birincisini tersimizi örüyoruz arkadaşlar. Düzümüzü örerken bir tane atıyoruz üstüne ve iki düzü örüyoruz. İki düzü örünce bu ters ördüğümüz örgüyü onun üstüne getiriyoruz. Tersimizi yine örüyoruz. Tersimizi ördük.
Tersin üzerine bir tane atıyoruz. Düzümüzü örüyoruz. Bu tersimizi düzümüzün üzerine atıyoruz bu şekilde. Tersimizi örüyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. Bu ters yaptığımızı arkadaşlar düzlerin üzerine atıyoruz. Yine bir ters ördük. Buraya attık. İki düz örüyoruz. İki düz. Bu tersimizi attığımız boşluktakini iki düzün üzerine alıyoruz. Yine bu tersimizi ördük. Pardon, şu şekilde düzümüzü örüyoruz. Ördüğümüz tersimizi üstüne atıyoruz. Burada bir eksiklik oldu. Bunu sökelim tekrar. İki düz, bir tersiz. Tersimizi ördük. Düzümüzü örüyoruz. İki düz, bir ters. Evet arkadaşlar, şimdi örgümüzü biraz ördüm ben. Meydana çıksın diye. Şimdi ilk sıradaki gibi düşünelim. Şimdi haroşamızı yapalım. Bir ters, iki düz gitmiştik. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Üstüne bir tane atıyoruz. Bunu düz örüyoruz, düzleri. Ve bu arkadaki üstüne attığımızı Üstüne geçiriyoruz. Tersimizi örüyoruz. Tersimizi ördük. Bir tane üstüne atıyoruz. İki tane düzü örüyoruz. Bir ters iki düz. İlk başta bir ters iki düz, bir ters iki düz olarak gidiyoruz. Sonra tersimizi örüyoruz. Üstüne bir tane atıyoruz. Bunu iki tane düzün üzerine geçiriyoruz. Tekrar bu tarafa aldım. Tersimizi örüyoruz. Bir tane üstüne atıyoruz. Düzümüzü örüyoruz. Bu tersin yanında üzerine attığımızı bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Tekrar tersimizi ördük. Üstüne bir tane atıyoruz. Düzümüzü örüyoruz. İki düzü ördük. Üstüne attığımızı, şu üzerine attığımız boşluktaki ilmeğimizi iki tane düzün üzerinden geçiriyoruz. Tekrar tersimizi örüyoruz. Bir tane atıyoruz. Düzümüzün ikisini örüyoruz. Evet. Ve bunu attığımızı üstüne geçiriyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. İki düzümüzü örüyoruz. Bunu da üstten attık. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzü ördük. Attığımızı üstüne attık. Tersimizi örüyoruz. Burada iki tane ters oldu. Şimdi arkadaşlar ters tarafa gelince bütün hepsini düzünü düzün üstüne, tersini de tersin üzerine yapıp sıramızın sonuna geleceğiz. Evet. Şimdi bu düzümüzü örüyoruz. Atıyoruz ipimizi. İki tane düzümüzü ters ördük. Ters. Burada bir hata oluştu. Tersimize gelince arkadaşlar hepsini yerinde örüyoruz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. Hepsini yerinde örüyoruz üstünde.
Evet arkadaşlar. Tekrar dönüyoruz. Yine ters ilmeğimizi aldık. İpimizi attık. İki tane düzümüzü örüyoruz. Ördük. Bu tersin yanındakini attığımızı üstüne. Tekrar tersimizi ördük. Bir tane atıyoruz. İki düzü örüyoruz. Örneğimizi her zaman düz tarafta koyuyoruz. Terse geldik. Ördük. İki düzümüzü örüyoruz. Attığımızı üstüne alıyoruz. Terse geldik, attık. Düzümüzü ördük. Çok kolay ve pratik bir örnek. Arkadaşlarınıza çocuklar için hediye götürebilirsiniz, örebilirsiniz. Ters ördük. Attık. İki düz ördük.
Bu taraf ters, bu taraf düzü. Şimdi bir daha örüyorum arkadaşlar. Ters tarafta tersi ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimin son sıralarına geliyorum. Şimdi tersten her şeyi yerinde yapıyoruz. Ters taraftayız. Bir sıra daha yapacağım. Tersten olduğu gibi yerinde yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İlk önce bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters başlıyoruz. Düz tarafa gelince örneğimizi koyuyoruz. Tersi ördükten sonra üstüne bir atıp iki düzü örünce üstüne atıyoruz. Bu da kırmızıdan yapıldı, yapmıştım. Bu da güzel oldu. Videomu izledikten sonra beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum arkadaşlar.